Şimdi bir kere ilişki deyince evlenmemiş kişi olarak alıyorum. Bu bir nişanlılık olabilir, sevgililik olabilir, ciddi olur, ciddi olmaz. Daha çok tabii ciddiler üzerinde konuşmak isterim. Ciddi olmayanlar zaten bir gecede ilk anda tanışıyor, akşamleyin yatıyor. Olmaz, katiyetle olmaz. Bu benim nazarımda, çok affedersiniz, <clears throat> cinsellik değil, hayvanların yaptığına dönüyor. Sen tanımadığın, hoşlandığın için arzu duyduğun bir şey, yemek yer gibi onu akşam bitiriyorsun. Olmaz. Benim bahsetmek istediğim, bunu da belirteyim ama daha çok birbirine sevgi, saygı duyan, alakadar olan, koruyan, müşfik, bazen annesi veya babası, bazen sevgilisi, bazen kocası, yani çocuğu, her konuda. Hastaysa anne oluyorsunuz, romantikse sevgili oluyorsunuz. Bunların hepsinin geçerliliği var. Seks tabii ki önemli. Ancak ben demiyorum yani ben de diyorum da hani Selin Hanım ama kısıt az not veriyorsunuz bu işi dememeniz için söylüyorum ki bir de yani İngiliz bir yazar var. Adam diyor ki tanıştıktan 1,5 ay geçmeden sakın yatmayın. Adam 100 sene evvel söylemiyor. Hem de yenilerde bir zamanda söylüyor. İngiliz. Ben de aynı kanaatteyim çocuklar. Yavaş yavaş oturtarak, altyapısını düzenleyerek, önce ruhsal, arkadaşça, genel kültür, ilerisiyle ilgili ne bileyim aynı görüşlerde olmak, çok fazla fark, birbirinden farklı olmamak, anlayışlı olmak, ne bileyim ben bir sürü güzel konuda deneyeceksiniz. Sana sinirleniyor mu, bağırıyor mu, çok mu aşırı kıskançlık gösteriyor? Yani ne bileyim bunun gibi daha neler neler var. Siz bunları halletmeden aman benim elimde olsun diye hemen seks yaparsanız sıradan olursunuz. Ne oluyor biliyor musunuz? O zaman her dakika bana çikolata ver. Sabahtan akşama kadar çikolata yiyeyim. İkinci gün verdim mi derim yani. İstediğin kadar değişik çikolata ver. Arada sırada ufak ufak, böyle çok tanımadan hemen öpüşerek değil. Ama dokunarak, belki bir 4-5 seferden sonra el ele tutuşarak. Ondan sonra işte bir yere oturduğunuz zaman böyle hafif tertip kucaklamak. Karşı tarafın da izni olacak yalnız. Öyle Gelip de her dakika böyle hani diyorum ya dokunmatik olun diye, öyle her yerinde oynarsan kadın şu hale giriyor. Böyle bu şekilde yani yavaş diye. Erkek de aynı şekilde, gözümle gördüm adam şu şekilde yapıyor ya. Ben çok incelediğim için etrafı görüyorum bunları. Olmaz, olmaz, katiyen olmaz. İki taraf hazır olacak. Hazır nasıl olursun? Arkadaşlık ederken bile kız arkadaşınla bir yerde tanıştınız. Konuşursunuz, sohbetinden hoşlanırsın, tavrından, davranışından, sana yakınlığından, hadiselerin karşısındaki davranışından seversin. Bir yere gittiğin zaman ne bileyim digergan mı, yani verici mi, size saygı gösteriyor mu? Ne bileyim eli sıkı mı? Her şeye bakacaksınız. Bunlar tamam olduktan sonra daha zaten zamanda içinde yavaş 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 birbirinize karşı sevgiyle karışık olarak bir ilgi artar. Demek ki birbirimizi tanımadan mevzuların içine sekse minimum 1,5 aya yakın. İlla 1,5 ay dolmadı bekleyeceğiz demek de yok. Tavına gelince anlarsınız. Yemek vesaire de öyle değil midir? Mesela ben bilmem sınırını yakarım diyelim kızartmayı. Öteki belki bilmez, daha bir böyle haşlanmamış çıkarır. Demek ki bileceksin ne zaman nerede yeterliyse o zaman orada seksiz katiyetle olmaz. Hem ilişki olmaz ama evlilik hiç olmaz. Bir başka sefer konuşmuştuk bunu. Yani muhakkak seks olacak. Hele evlilikte %80. Benim çok iyi anlaşıyoruz biz. Ama biz bir türlü beraber olamıyoruz. O zaman adamın bir üroloğa gitmesi gerekiyor bence. Gidecek bakacak ki ne var bende diye. Yani ürolog demek sende herhangi bir fiziksel bir boşluk, bir sıkıntı yoksa o zaman seni psikiyatra yönlendirecek. Nedir o da? Bakalım bende ne var psikolojik olarak? Evliysen karına bakacak, yaşantına bakacak. İşte ben her şeyim yolunda ama işimde böyle olduğu için yapamıyorum. Yok öyle dalga metre. Ben işte olsa bilmem ne de olsa yemek susadığım zaman suyumu içerim. Acıktığım zaman yemeğimi yerim. Çok yorulunca uyurum. Bana bunlar excuse olarak gelemez. Ama şunu dersen anlarım. Hoşlanmıyorum. Çok şişmanladı ya da aşırı zayıf. Ya da ne bileyim erkek içinde kadın içinde konuşuyorum. Kimisi diyor ki yüzüme şıp şıp terler düşüyor kocamdan. Öteki diyor ki karım şöyle kokuyor. Beriki diyor ki bilmem ne bilmem ne. Bir sürü hadise. Bunları diyorsa anlayacaksınız ki siz orada Bir isteksizlik mevcut. Bunun düzelmesi sizin davranışlarınıza, karınıza, kocanıza karşı davranışınız, her şeyinizi etkiler. Dolayısıyla bunu daha başından evlilik terapistine giderek ya da böyle dinleyerek muhakkak yapalım. Çünkü insan dertliyken, sıkıntılıyken hangisi kolaysa ona gidiyor. Ya kendi kendine komşulara gidiyor ya anasından babasından icazet alıyor. Olmaz. Onlar, aa hemen boşu şekerim. Böyle şey olur mu? Aman bununla ne yapıyorsun ayol? Bu manyak mıdır bu adam falan. Böyle lafları duyduğun zaman yanlış kararlara varıyorsun. Halbuki belki erken davrandın, belki anlayış göstermedin. Anlayış demek sakın ezdirmek demek değil, yanlış anlamayın. Annelerimiz, babalarımızın bazıları bize derlerdi ki, ya bütün erkekler yapar kızım, sen ona ne bakıyorsun? İşte o öyledir. Benimki bana neler yaptı. Bak kaç senelik evliyiz. Yok efendim. Öyle acıyla, dertle, sıkıntıyla, sinir hastası olarak, eskiden sinir hastası derdik. Şimdi ne diyoruz? Psikosomatik rahatsızlıklar. Bu senin hayatından memnun olmadığın an, anından kaybediyorsun. Her an ne diyoruz? Anını yaşayacaksın. Yaşın kaç olursa olsun, ay ben ölüyorum zaten, öyle giyinmeyeyim, böyle yapmayayım. Gidin çocuklarınıza bakayım, siz gezmelere gidin, ben evde otursam da olurum. Hayır. Yeni anneanneler, babaanneler de değişti. Al işte hem anneanneyim hem babaanne. Ne? Ben de bir şey fark etti. Nasıl hissediyorsam öyleyim. Ahlaki kanunlar benim ahlak kurallarım. Ben belirli bir yaşta kendimi de küçük düşürmem. Kimselerin karşısında da acayiplikler yapmam. Ama hayatımı yaşarım. Neyi arzu ediyorsam bir sürü bir sürü belki şeylerim var, alaka duyduğum konular var. Yani resimde bilmem neydi, oydu buydu, lisandı. Ne yapıyorsanız yapın. Bizden geçti artık, yok. Ay bu renkler yakışmaz. Yok. Bu arada zayıflamışım, elimden düşüyor bunlar. Ha ha ha. Harika. Daha da zayıflayacağım. Ay kaç yaşındasın, ne olur o zayıflamasa. Vallahi ağzınızı yırtarım ben. Kaç yaşındaysam o kadarım, tamam mı? Ne hissediyorsam odur. Nasıl görünüyorsam o yaştayım. Kronolojik yaşın hiçbir önemi yoktur. Her akşam dişlerimi yıkıyorum. Akşam kremimi sürüyorum. Sabahleyin gündüz kremimi sürüyorum. Hiç de pahalı şeylere gitmiyorsun. Sen yalnızca düzgün şeyleri al. İlla pahalı olması şart değil. Kendine bakmak için. Yediklerine dikkat edeceksin. Şimdi böyle herkesin şu anda çok dikkatli Türkiye'de. Türkiye'den bahsedelim. Ben 30 sene evvelinden bahsediyorum. Daha Türkiye'de böyle şeylerin T harfi bile yokken bize bunlar her vesileyle anlatılıyordu.
Yani elinde bir iki tane portakal alıyorsun, bir poşete koyuyorlar. Poşetin üstünde yediklerinize dikkat edin. Şeker yemeyin, tuz yemeyin. Bunlara göre ben küçücük yaşımdan, 20 yaşından itibaren Amerika'da böyle büyütülünce, kendimi görünce, bir de üstüne benim kocam incelerden hoşlanıyor diye böyle <laughs> zırıl zırıl aç gezdim. <laughs> Şimdi düşünüyorum ne salakmışım ama iyi etmişim. Hatta bir gün kocam dedi ki, niye bu kadar zayıflamaya çalışıyorsun? Halbuki bu kadar dediği kadar değil, normal olmam gereken kilo. Niye? Ben seni böyle de çok beğeniyorum. İyi tamam, benim kocam nasıl beğeniyor diye. Oh, ye kaymakları, balları. Arada bir yersin. Ondan sonra iki gün yemezsin. <laughs> Şimdi bir kere bir tutkudan bahsediliyor. Benim tanıdığım insanların arasında adamın biri, tanıdığım birinin 4 tane sevgilisi var. Kendi evli değil ama 4'ünden de hayır, ilk evliliğinden yapmış bilmem kaç tane çocuk. Her bir sevgilisinden de çocuklar yapıyor. Ve adam yani bu şekilde anlatırken bir tanesinden bahsederken o diyor hasta diyor. Neden hasta? Aşırı diyor, tutkulu diyor. Bensiz yapmıyor. Kaç senedir çıkıyorsunuz? 16 sene. 16 sene ne demek be? Ömür bu, ömür. Ötekisiyle kaç sene? 5 sene. Ötekisiyle kaç sene? Ay o yeni diyor. Yaşlar da hep ya 20 yaş küçük ya bilmem ne kadar yaş küçük. Bir tanesi de aynı yaştaymış. <laughs> O da o yaştan sonra çocuk yapıyor. Aman yarabbi, Mongol falan çıkacak çocuğun farkında değil. Neyse bana düşmez onlar, iş arkadaşım çünkü. Ondan sonra o evdeki diyeceğim bir tanesini evde açmış da işte o 16 senelik olan aşırı derecede hala aşk olarak devam ediyor. Onun aşk olup olmadığını sordu bana. Ne aşkı be? Bu resmen ve alenen tutku. Filmlerde var ya böyle aşırı derecede düşkün. Her şeyin aşırısı çok kötüdür çocuklar. Normal bilir nerede duracağını. Bu işin sonunu düşünür. Kafası işleyen adam gibi sıhhatli beyinler onu düşünür. Yani sen 16 sene bekle, 3 ayrı kadınla paylaş. Ondan sonra da onlar çocuk yapıyor, evli mevli de değil, hiçbiriyle de evlenmiyor. Bu niye benimle evlenmiyorsun diye tutturuyor. Fakat adam da diyor ki ben evlenmeyeceğim. Bu kadınlarla da çıkıyorum. İstiyorsan gidebilirsin, istiyorsan kalıyor.
Yani bunları ayırt edeceğiz. Ay o beni çok seviyor. Nasıl anladın diyorum. Çok kıskanıyor Selin Hanım. Kıskançlık hastalıktır bir kere. Ne? Onunla o beni çok seviyor. Karşıdan karşıya geçecek. Kadıncağız bir sola bakıyor, bir sağa bakıyor, karşıya geçecek. Yanındaki çocuk diyor ki adam, nereye bakıyorsun? Arabaya mı bakıyorsun? İçindekine mi bakıyorsun? Allah Allah. Ne arabası? Ne içindeki? Giriyorsun bir AVM, bir sağda bir etkinlik var. Oraya giriyorsun. Tabii ki bakmaz mısın? Ne oluyor? Ne çalıyorlar? Kim bu? Nereye bakıyorsun? Kime bakıyorsun? Ya da kadın. Karşıdan gelen kadına göre böyle bakıyor, dönüyor, ona bakıyor, ona bakıyorsun değil mi? Ya baksa ne fark eder? İnsan yani bir de şeylerde, restoranlarda kadını, sevgilisi ya da karısı duvara karşı oturtuyor. Kimse ona bakmasın, o kimseyi görmesin. Bunlar sıhhatli şeyler değil. Sakın yanıltmayın kendinizi. Bunlar tutku, tutkunun ilerisi. İngilizceler aklıma geliyor, Türkçesi aklıma gelince söylerim. Bunlar hastalık. Sakın unutmayın bunu. Aşırılık, durmadan aramak. Neredeysen oranın resmini çek. Dadat yap bakayım. Arabada olduğunu anlayayım. Böyle konuşmaları duyuyoruz, anlatılıyor. Bunlar hastalık çocuklar. Yani başka sefer bunun üzerinde de dururuz. Suallerinizi sorun. İster bu kanala, ister altında yazacağız. Hepsinde benim de kanalımı, benim kanalımda da bu kanalı da yazacağım. Ona göre kim nereyi seyrediyorsa çeşit çeşit konular işliyorum. Benimkinde hemen hemen her gün daha kısa. Öteki nasıl olacak bilmiyorum. Onlar biliyorlar. Ama orada da haftada bir kere beni muhakkak görüyor. Sizin için şıkıdım şıkıdım giyiniyorum. Böyle takıp takıştırıyorum. Alan memnun, satan memnun. Bekliyorum.